Bundan yaklaşık 3 ay önce yaptığımız videoda Chiefs hücumunun geçmiş yıllardaki gibi ligin birinci hücumu görüntüsünde olmadığını, sakatlıklar ve bazı dış etkenlerden dolayı oyun planlarının değişikliğe gidip Andy Reid'in ustalık eserlerinden birine dönüştüğünü söylemiştik. Ancak sonraki süreçte özellikle sezon sonuna doğru açılan ve ritim bulan Chiefs hücumu ligin bitimine yakın playoff modunu açmasıyla birlikte playoff'taki iki maçta da kalitesini ve neden bu ligin sefiri olduğunu gösterdi. O zaman çok fazla uzatmadan ne gibi setler Chiefs hücumunu şekillendiriyor, buna bakalım. Evet, Chiefs'in çok kullandığı setlerden, bu sene özellikle fayda sağladığı setlerden iki tight end'li 12 personel dediğimiz arka alana bu iki tight end'i yerleştirdiği setlerden birine bakalım. Tabii ki bu setlerde ağırlıklı olarak RPO oyunu oynanıyor. RPO'dan kastımız Run Pass Option. Yani bu oyunda ya pas oyunu gelecek ya da koşu oyunu gelecek. İkisinden biri gelecek. Tabii ki de bu savunmadaki okumaya göre değişebiliyor. Şimdi tabii burada bu tarz setlerde özellikle motionlar ve hareketlilikler yine kullanılan elementlerden, yan elementlerden biri. Şimdi burada yine bir motion var. Motion'la beraber Noah Gray 83 numara Patrick Mahomes'un yanına yerleşti ve burada ikili tight end setimiz oluştu. 12 personelde iki tight end setimiz oluştu. Yine kenarlarda bir receiver var ve arka alanda bir running back'imiz var. Şimdi savunmaya baktığımız zaman savunma üzerine, savunma burada aslında adam savunması diyebiliriz. Yine burada receiver'lar cornerback'lerle eşleşmiş. Safety, derine tek safety var. Tabii motion'dan sonra Damar Hamlin burada ön tarafa geliyor. Onun gelme sebeplerinden bir tanesi aslında koşuyu durdurmak için. Şöyle baktığımız zaman, bir ortada çizgi çektiğimiz zaman, şimdi formasyonun sağında 1, 2 ve 3 kişilik bir Chiefs hücum olurken savunma tarafında ise burada 1, 2, 3 ve yine buradaki savunma oyuncusuyla beraber 4 kişilik bir set var. Aslında burada Buffalo Bills savunması o sayıcı üstünlüğü yakalamış oluyor. Amaçları bu. Damar Hamlin şuradayken motion sonrası burada ön tarafa geliyor. Öte yandan yine normal sete baktığımız zaman burada 3 tane linebacker tercihi var Buffalo Bills'in. Yine bu 3 linebacker'da şurada 1, 2, arka tarafta safety ile eşleşmek şekilde üçlü bir düzeni var. Şimdi özellikle şunu işaretledim. Şurada. Şimdi bu oyuncu Travis Kelce'yi takip ediyor. Şimdi burada Chiefs'in RPO oyununda kullandığı setlerde Travis Kelce'nin hareketliliğinden dolayı şu alandaki bu oyuncunun yine Travis Kelce takibinden sonra şurada çok net bir koridor oluşacak. Birazdan da göreceğiz Kareem Hunt için ve burada Kareem Hunt yine arka alana geçip touchdown'ı yapacak. Öte yandan yine burada RPO'nu gelirken şimdi Savunma hattı, pardon, hücum hattı burada hepsi down block yapacak. Down block'tan kastımız aslında belirlenen bir blok yönü olacak. O blok yönü yine formasyonun hücuma göre sol tarafı, buraya göre blok yapacaklar. Ardından şu oyuncu, hemen çiziyorum. Şu oyuncu RPO oyuncusu. RPO oyuncusu demek burada Patrick Mahomes bu oyuncuyu okuyacak. Eğer bu oyuncu içeri giriyorsa o zaman topu running back'e verecek. Ama girmiyorsa bu sefer buradan pasa yönelecek diyebiliriz. Bunu okumasını gerçekleştiriyor. Ancak tabii ki şöyle bir şey var burada. Bir tanesi Noah Gray burada blok yapmayıp şurada rotaya çıkar gibi koşunca tabii Damar Hamlin de onu takip edecek. Öte yandan Travis Kelce de yine burada Noah Gray takip edince aslında iki tight end de burada formasyonun hücuma göre sağı, savunmaya göre soluna yönlendireceği için aslında şu oyuncuların hepsini şurada çekmiş oluyor. Diğer tarafa çekmiş oluyor. Yine daha önce de bahsettik daha demin de. Bu oyuncu da benzer şekilde buraya geldiği zaman doğal olarak şurada bir koşu alanı oluşacak ve oraya da Kareem Hunt koşacak. Snap oldu. Patrick Mahomes okudu. Tabi burada Travis Kelce rotaya çıkarken şu oyuncuya da hafif biraz temasta var ki bu oyuncunun da yine bu içeriye, cebin içerisine, şuradaki trafiğe girmesini engelliyor. Bakın bu linebacker şu an Travis Kelce'nin takibinde. Şuraya doğru gelmeye çalışacak. Olası bir pas tehdidi için. Çünkü baktığımız zaman Travis Kelce şuradan Noah Gray çıkıp şuradan Kelce yine topu alabilir. Çünkü şurada Damar Hamlin zaten bu tight end'le eşleşmiş durumda. Şurada ama işte bu oyuncu bu alana gelmesinden dolayı bakın şu oyuncu zaten blokta kalıyor burada. Sağ tackle'ında çok güzel bloğu var orada. Kareem Hunt da yine ikinci kademeye çıkıp touchdown yapıyor. Arka alanlarına bakalım. Taron Johnson 7 numara nickelback normal ama linebacker gibi diziliyor ve touchdown'ı geliyor. Şurada zaten şöyle bakacak olursak tekrar. Bir de puller'ımız var tabii ki de arka alana. Hem puller'la beraber şurada backside block var. Arka alandan gelen bir blok var. Tabii ki de buradaki oyuncuların cebin içerisine girmeyi engelliyor. Şurada yine RPO oyuncumuz var. Linebacker burada kalmış durumda. Bu oyuncu buraya gidiyor ve koşu. Andy Reid bu sene bunları sistematik bir şekilde hücuma oynatarak başarı sağladı.
Tabi daha demin koşuda kullandığı benzer seti burada pas oyunda kullanacak ama tabii ki de yine ufak tefek dokunuşlar mevcut. Şimdi yine bir motion var. Motion'dan sonra benzer sete yerleştik. Şimdi burada baktığımız zaman aslında yine savunmanın düzeni belli. Nickelback'in de burada içeri geldiğini görüyoruz. Şurada 3 kişilik bir hat var. Yani 4 kişilik savunma hattının arkasında 3 kişilik 2 linebacker nickelback'li hat var. Safety de yine burada benzer şekilde bir rotation yaparak, rotasyon yaparak ön tarafa gelip şu alana yerleşiyor. Şimdi burada Patrick Mahomes'un okuduğu olay aslında bu şuradaki safety. Şimdi buradaki safety şurada flat'e gidiyor. Ardından şu linebacker. Kilit nokta bu linebacker. Bu oyunun pas veya koşu olduğunu belirleyen bu linebacker aslında. Normalde bir önceki oyunda baktığımız kenar oyuncusuydu. Yine tabii kenar oyuncusu burada. Buradaki RPO oyununda okunan isim ama buradaki oyuncunun hareketlenmesinden dolayı, yani ön tarafta koşuyu durdurmak için hareketlenmesinden dolayı şimdi öncelikle hücumda şöyle bir senaryo gerçekleşiyor. Xavier Worthy burada uzun rotaya çıkarak şuradaki cornerback'i yanında götürüyor. Ardından şuradaki safety de flat'e tabi inince oraya da tabi şurada Noah Gray flat'e inmiş oluyor. Şurada Travis Kelce de rotaya çıkıyor. İşte bu rotaya çıktığı zaman bu oyuncuyu takip ediyor. Bu oyuncu ön tarafa gelmeye başladığı anda Patrick Mahomes da doğal olarak topu elinde tutup şurada Travis Kelce'nin out rotasına doğru atmış oluyor. Aslında konsept olarak baktığımız zaman çok klasik bir dagger konsept var. Dagger konseptten kastımız şu. Uzuna giden bir oyuncu var. Bu genellikle en kenardaki oyuncu oluyor. Öte yandan yine şuraya dizilen normal tight end'ler bu oyunda da buraya diziliyor. Birazcık daha savunma hattının, pardon, hücum hattının yanına diziliyor ve onlar da rotaya çıkıp şurada kenara gidiyor. Ardından tabii burada ekstra bir opsiyon olarak da running back burada yine flat'e indiriliyor. Normalde dagger konseptler bu şekilde olmuş oluyor. Oyun kurucular burada okumasını yapıyor. Bazen zaman zaman out rotasını öncelikle okuyor. Bazen uzunu okuyup sonra kısaya okuyor gibi dönüşümler mevcut ama Andy Reid'in bunu arka alanda iki tight end'le yapması ve aynı zamanda RPO elementini işin içine katmasıyla beraber savunmanın da burada snap öncesinde ve snap sonrasındaki hareketlenmeleri çok belirleyici oluyor. Patrick Mahomes'un da burada karar verme mekanizmasının ve oyun hızının ne kadar daha üst seviyede olduğunu görmüş oluyoruz ve Chiefs'in de hücumun aslında detaylara ne kadar hakim olduğunu da görüyoruz. İzleyelim. Ön tarafa geldi. Şurada bakın zaten karar verdi. Şurada ön tarafa geldi ama zaten Kelce rotaya çıkmıştı. Şurada bekliyor olsaydı bu oyuncu, şurada bekliyor olsaydı zaten topu verebilirdi burada Kareem Hunt'a. Ama tabii ki de buradaki oyuncu ön tarafa geldiğini görünce şuradaki Travis Kelce'ye milyon kez attığı pası milyon birinci kez atmış oluyor.
Yine arka alandaki oyuncu kullanımlarına bu sefer Xavier Worthy ile bir örnek verelim. Yine benzer şekilde takımın önemli bir oyuncusu, çaylak receiver ve uzun oyunlarda ağırlıklı olarak onun üzerinden şekillenen şemalar da var. Tabi burada yine benzer şekilde göreceğiz. Receiver olarak dizildiği oyunlar da var. Yine receiver olarak dizildiği dediğimiz, yani şuraya başlangıç çizgisi etrafına dizildiği ve buradan rotaya çıktığı oyunlar da var ama bu oyunda ya da Andy Reid'in farklı olarak kullandığı diyelim, arka alanda da Xavier Worthy'yi rotaya çıkartıyor. Tabii ki burada da yine ufak tefek dokunuşlar mevcut. Şimdi snap öncesinde bir değişim var. Bu değişimden dolayı şimdi şurada bir running back, tabii burada da bir receiver var. Burada aslında Chiefs'in okuduğu şey nickelback. Şimdi nickelback bu tarafta olduğu için Xavier Worthy'yi buradan rotaya çıkarmak çok mantıklı değil. Safety de var zaten, linebacker da var. Şurası kalabalık baktığımız zaman, yani savunmanın şu tarafında işte 1, 2, 3 ve 4 kişilik bir savunma var. Şimdi 1, 2, 3 oyuncuyla buraya çıkmak mantıklı değil. O yüzden hızlı bir şekilde değişim yapıyorlar. Şöyle tekrar çizelim. Değişim yapıyorlar ve Xavier Worthy bu tarafa alıyor. Running back'i de bu tarafa almış oluyor. Şimdi bunu yaptığı zaman burada takip eden isim yine bir okuma yapıyor. Şu oyuncu değil bakın. Nickelback değil. Safety burada yine. Burada takibe geliyor. Safety takibe geldiği zaman şurada bir receiver, yine Marquise Brown bir cornerback'le eşleşmesi var. Öte yandan bir de burada Xavier Worthy var. Aslında burada 2'ye 2 yakalamış oluyor. İstediği adam savunmasını yakalamış oluyor ve uzunluğunu buradan getiriyor. Snap'imizi görelim değişimimizi. Değişti. Safety ön tarafa geliyor bakın arka alandan. Geldi. Şimdi buradaki eşleşme şu. Şu oyuncu şöyle loop yapacak. Amacı burada cornerback'i tutmak. Xavier Worthy de biraz daha şurada açılıp köşeye. Sonra buradan wheel rotasına çıkacak. Zaten birebir eşleşeceği için burada Mahomes da yine sihrini ortaya koyacak ve çok da güzel bir pas çıkartacak. Arka alanda bu tarz değişimler yaparak coverage'larla da o eşleşmelerle de Andy Reid çok güzel bir şekilde oynuyor. Xavier Worthy'yi arka alanda kullandığı bir setlere daha bakalım Andy Reid'in. Şimdi <laughs> baktığımız zaman Xavier Worthy burada running back gibi dizilmiş. Arka alanda running back de burada receiver gibi dizilmiş. Normal şartlarda Xavier Worthy'nin burada, running back'in de burada olması lazım ama tabii ki de bu Xavier Worthy'nin hızına ve çabukluğuna dayalı bir oyun olduğu için Andy Reid onu arka alanda kullanıyor. Yine burada benzer şekilde bir coverage'da bir eşleşmelerdeki o değişim, oradaki savunmanın şaşırmasına zorlanıyor. İşte baktığımız zaman burada iki tight end'imiz var. Yani aslında 12 personelle bir setimiz var. İki tight end'i. Burada receiver, running back ve bir receiver daha. Şimdi burada tabii tight end'ler Travis Kelce ve rotaya çıkınca hızlı bir şekilde aslında şurada Şöyle bakalım, biraz daha ilerletelim. Savunma da bir yerleşsin. Savunma da yerleşti. Zaten hızlı başlıyor burada Chiefs. Şimdi safety kenara alıyor ama ancak şuradaki oyuncuyu ve bu ikisini izlemek zorunda. Şimdi şöyle baktığımız zaman şöyle çizgi çekelim. Heh. Şimdi şurada Travis Kelce var ve linebacker var. Doğrudan bunlar eşleştiği için zaten bu oyuncu olası bir koşu tehdidine karşı burada bekliyor bu iki oyuncu. Şu oyuncunun tutacağı iki oyuncu var. Bir, tight end, iki, Xavier Worthy. Tabi burada tight end rotaya çıkıp şurada ortalarına gidince o ara zaten Xavier Worthy şuraya yerleşiyor ve Patrick Mahomes da hızlı bir şekilde topu elinden çıkartıyor. Şurada bakın. Şimdi Noah Gray'in gittiğini görüyor buraya. Patrick Mahomes'u da görüyor ama Worthy zaten rotaya çıkmış. Worthy bu topu yakaladıktan sonra tabii ki de buradaki safety'den daha hızlı olacak, daha seri olacak, daha çabuk bir oyuncu ve touchdown da yapıyor. Tabii Andy Reid'in kullandığı konseptler sadece bunlar değil. Özellikle yine RPO'yu ve yine pas run pass option'ı kullandığı ve tabii ki de bunun üstüne motion'ları ve shift'leri kattığı setler de mevcut ki bu oyun açıkçası bence Andy Reid'in en güzel oyunlarından bir tanesi diyebiliriz. Konferans finalinde Buffalo Bills karşısında oynadığı bir oyun. Juju Smith-Schuster'ın 31 yard bir mesafe elde ediyor burada. Top yakalama sonrası ilerlemeyle birlikte. Şimdi sete bir bakalım. Şimdi hücuma baktığımız zaman şimdi tabii tight end'imiz var. Travis Kelce arka alanda. Running back'imiz var. 1, 2 ve 3 receiver'ımız var. Yani burada baktığımız zaman 11 personelli bir setimiz var diyebiliriz. Tabi burada tight end'ler dışı, tight end ve Xavier dışarı dizildiği için aslında çok sıkı formasyon diyemeyiz ama tabii ki burada line'a yakın bir receiver, slot receiver olmasından dolayı da burada bekleyeceğimiz rota aslında bir inside koşusu. Yani ya buradan şöyle ortalarına geçecek ya buradan bir quick slant gelecek ya da çıkacak, posta çıkacak. Tüm beklenti bu. Ama burada öncelikle Andy Reid'in yaptığı şey bir motion. Motion kim? Travis Kelce. Travis Kelce'ye sinyal geldi ve Travis Kelce geçti. Şimdi Travis Kelce bu tarafa gidince tabii şu cornerback doğal olarak Travis Kelce'ye kilitlenmiş oluyor ve şurada zaten burası tamamen iptal savunma tarafı için. Öte yandan ikinci noktamız şuradaki koşu fake'i. Koşu fake ile beraber buradaki linebacker yine orta alanda tutuluyor. Çünkü neden orta alanda tutuyor? Şu oyuncu daha demin de bahsettiğimiz gibi şurada bir slant'e çıkacak. Şimdi bu eğer linebacker şurada pas penceresini kapatırsa tabii ki de buradaki uzun oyun gelmeyecek. O yüzden şu fake Şuradaki pass fake'i bu linebacker'ı ön tarafta tutuyor. Ardından bu ikincisiydi. Travis Kelce 1, bu 2, üçüncüsü ise Xavier Worthy. Xavier Worthy snap'le beraber yine şurada flat'e giderek aslında burada şöyle bir flat, şöyle çizelim. Şuradan bir flat, Xavier Worthy, şuradan bir slant. Yine burada Travis Kelce var ve şurada da bir koşu fake'i var ve running back burada flat'e doğru iniyor. Şurada da bir receiver'ımız var. Yani konsept olarak baktığımız zaman savunmanın nereye gideceğini çok çabuk karar vermesi gereken ve çok çabuk aksiyon alması gereken bir set. Ancak da burada savunmada hem linebacker ön tarafta kalıyor. Birazdan da göreceğiz. Şuradaki cornerback'in, şuradaki savunma oyuncusunun daha doğrusu Y haline geldik. Evet, şurada. Şimdi Travis Kelce buraya yerleşti. Worthy buraya çıkıyor. Şurada flat slant'e giden de bir Xavier Worthy var. Bu oyuncu kimi tutacak? Travis Kelce mi? Şimdi cornerback uzak kalmış bakın. Travis Kelce'yi mi tutacak? Burada flat'e giden Xavier Worthy'yi mi tutacak? Yoksa slant'i mi tutacak? Mecburen şurada nickelback olduğu için şuradaki alanın savunmasını yapacağı için burada cornerback çünkü derini savunuyor. O yüzden flat sorumluluğu burada nickelback'te. Bunu yapacağı için arka alandan destek gelmesi lazım. Safety de burada çok derinde beklediği için Patrick Mahomes bunu görüyor tabii ki de. Hızlı bir şekilde topu elinden çıkartıyor ve o büyük oyunu Chiefs'e getiriyor. Şöyle baştan izleyelim. Kelce, fast break ve çok da güzel pas. Ve Mahomes'un scramble becerisinden de Chiefs'in hücum planı ya da opsiyonu olarak bahsetmemek olmaz. Bu konuda bu sezon San Francisco 49ers karşısında 6. haftadaydı galiba. 6. haftada yapmış olduğu scramble bence sezonun en güzel hareketlerinden bir tanesiydi Patrick Mahomes adına. Highlight'lara girebilecek bir hareket. Tabii ki de bu uzun koşudan sonra touchdown'ı bulup Chiefs maçı da kazanmıştı. Şimdi burada baktığımız zaman önemli olan nokta spy kullanımı. Yine tabii ki de burada savunmanın o eşleşmelerdeki durumundan dolayı spy birazdan da göreceğiz uzak kalacak ve Patrick Mahomes arka alana geçip 33 yardlık bir koşu gerçekleştirmiş olacak. Şimdi yine bir motion'umuz geliyor. Motion geldi. Orada nickelback formasyonu diğer tarafına çekildi. Şimdi şurada aslında adam birebir eşleşmeler var. Baktığımız zaman şurada 1, 2 eşleşmeler var. Yine arka alanda bir safety var. İki safety gibi gözüküyor ancak tabi burada diğer safety'nin Travis Kelce ile eşleştiğini söyleyelim. Öte yandan Buradaki linebacker'ın biri tabi playside linebacker. Playside'dan olmasının kastı running back'in olduğu tarafa dizilmiş linebacker. Burada running back'i takip edecek. Spy rolüne ise bu oyuncu gelecek. Şimdi fakat oyun aslında ve pas blokları formasyonun hücuma göre sağına doğru devam edeceği için bu oyuncu da doğal olarak şu tarafa doğru gelecek. Onun hareketlenmesinden sonra Patrick Mahomes arka alanı okuyor. Opsiyonu bulamayınca doğrudan spy'ı okuyor. Ki Patrick Mahomes'un bu kadar başarılı scramble yapmasının sebebi o. Oyunu görüp anlayıp bu oyunda pas çıkaramayacağını sezdiği anda doğrudan spy oyuncusuna bakıyor. Bunu yaklaşık 1 saniye ya da 2 saniye içerisinde cep içerisinde ya da hareket ederken o mobilitesini kullanırken yapınca tabii ki de hareketlenme alanı da çok doğru bir şekilde belirlemiş oluyor. Ya bakalım tekrar. Şimdi şurada yine Xavier Worthy rotaya çıkıyor. Yine burada bir oyuncu rotaya çıkıyor. Şurada bir smash konsept var. Yine Skyy Moore cornerback'i tutarken arka alana Travis Kelce geçiyor. Burada yine Fred Warner'ın running back takibini görüyoruz ve spy oyuncumuz burada. Şimdi Mahomes bunu gördü. Spy'ı da gördü ve şimdi tepki verecek. Şu noktadan sonra artık Mahomes tek bir adımı atacak. Şuraya bir adım atacak. Attıktan sonra bu oyuncunun buraya geldiğini görecek ve şuradaki alana koşmuş olacak. Zaten bakın şu alanda şöyle biraz daha geri alalım. İlk başa alalım. Şöyle motion sonrasını alalım. Şu alana baktığımız zaman 1, 2, 3. Şu alanda herkes zaten adam savunmasında. O yüzden bu alanda receiver'lar arka alana gittiği zaman zaten şurası aslında koşu için ideal bir alana dönüşecek. Mahomes da bunu çok iyi bildiği için kaçışını gerçekleştiriyor. Geldi. Bir adım attı. Bakın. Bir adım attı. Şurada fake'ini verdi. Bu oyuncuya bakıyor şu an. Sadece şunu izleyin. Zaten ondan sonra Mahomes'u burada göreceğiz. Hop. Geçmiş olsun. Burada çok da güzel bir fake atıyor gerçekten. Yani sadece koşmakta kalmıyor. Ekstra bir fake'ini de atıyor. Yine arka alandan da bakalım bu güzel oyuna. 53'ü gördü. Kaçtı cebin içerisinden. Tabii 53 yetişiyor kenara ama hop bay bay. Tıpkı Lamar Jackson gibi.
Patrick Mahomes'un koşularına son bir örnekle geçen seneki Super Bowl'a gidelim ve burada tabii yine çok kritik bir oyunda, uzatmalarda gelen bu kritik oyunda, drive'da daha doğrusu yapmış olduğu bir oyun vardı ki zaten bence maçın da kaderini belirleyen oyundu bu. Tabii yine bir run pass option ve yine bir Patrick Mahomes koşu fake'ini sürekli kullanıyor Andy Reid. Bunları sürekli uyguluyor ki linebacker'ları ön tarafta tutmaya devam ediyor. Yine benzer şekilde Travis Kelce'yi de rotaya çıkartarak aynı zamanda orada savunmacıları da o bölgeye yönlendirerek orta alanda boşluk oluşturuyor ve Patrick Mahomes da buradaki alanları değerlendirdiğini söyleyebiliriz. Şimdi burada baktığımız zaman birazdan göreceğiz. Travis Kelce burada motion'a gelecek. Motion'a gelince snap gelecek. Aynı anda gerçekleşmiş oluyor ve burada birazdan da göreceğiz. Receiver rotaya çıkıyor. Şu alana yerleşiyor. Diğer receiver da burada rotaya çıkıp yerleşiyor. Ve burada savunmada şu oyuncu, şimdi Travis Kelce, şöyle yapalım. Şuraya yerleşecek. Sonra rotaya çıkacağı için burada Travis Kelce ile eşleşip linebacker'la şuradaki receiver eşleşmiş oluyor. Şimdi bunu yaptığı zaman birazdan da göreceğiz. Bu oyuncu bu tarafa gidiyor. Şurada biraz cornerback derine iniyor ve buradaki linebacker da yine şuradaki oyuncuyla eşleştiği için şurada bakın, şurada bir boşluk oluşacak. Şimdi bu boşlukta hafif sağa doğru yönelecek Patrick Mahomes. Bu oyuncunun tabii ki de şuradaki nickel'ın, Travis Kelce takip eden oyuncunun yine onun gidişini gördüğü zaman topu saklayıp buradan içeri girip ilk hakkı takımına getirecek. Travis Kelce hareketlendi. Durdu. Motion. Snap. Şurada oyuncunun gidişini gördü. Bakın şurada bir opsiyonu var ama bu tarz pozisyona genellikle Patrick Mahomes koşmayı da sevdiği için ve koşabildiği için de, yani kendisi de ilk hakkı alabildiği için de, birçok kez yaptığı için bu oyunları burada doğrudan koşacak. Şuradaki linebacker da yine şurada receiver'la eşleşmiş durumda. Cornerback şurada derinde kalmış durumda. Tabi burada şöyle bir detay var. Birazdan da göreceğiz. Şurada başlangıç çizgisini geçtiği zaman Patrick Mahomes, şu receiver çok akıllı bir hareketle şurada cornerback'i bloklayacak ve Patrick Mahomes'un da en azından temas almadan kendi kendine yere kaymasını sağlayacak. Ki özellikle bu tarz oyunlarda oyun kurucular cep içerisinden çıktığı zaman koşucuya döndüğü için receiver'ların bir anda orada blok yapması cornerback'lerin de koşu oyuna katılmasını engelliyor ve ekstra yardlar, mesafeler gelmiş oluyor.
Arka alandan da bakalım. Snap ve motion anında yine burada belirleyici etmen. Filmleri izledik, gördük, inceledik. Andy Reid yine bu adam kesin bir şey yapacak dediği setlerle birlikte bilindik temel konseptler farklı formasyonlarda nasıl oynanır sorusuna cevap niteliğinde işler ve performanslar ortaya koydu. Oyuncuların kullanım alanları, Patrick Mahomes'un şapkadan çıkardığı scramble becerisi ve Travis Kelce yine Chiefs hücumunun ana elementlerinden bir tanesi. Öte yandan Xavier Worthy, Marquise Brown, Juju Smith-Schuster gibi receiver'lar da yine bu oyunun temel parçalarından ve fark yaratan noktalardan bir tanesi. Tüm bu elementler birleştiğinde işte böyle şampiyon oluyorsunuz.